Ee, şimdi mesela bir doktora gidiyorsunuz, radyofrekans yapmış, kök hücre yapmış, e, tamamlayıcı tedavi yöntemlerini kullanmış ama hasta şifa görmemiş.
Evet.
Sonra hasta ne diyor biliyor musunuz? Yo, ben o yöntemleri denedim, bana hiç iyi gelmedi. Halbuki siz burada yıllardan beri söylediğiniz bir şey var.
Tabii.
Tek çiçekle bahar gelmiyor.
Gelmiyor.
Tek bir yöntemle hasta tedavi olmuyor.
Aynen.
Peki ben size şimdi şunu soracağım. Bel ve boyun fıtığı için ameliyatsız bir şekilde kaç tane tedavi yöntemi var?
Çok var. Ben bir ara liste olarak çıkarmıştım.
Mesela birden ona kadar sıralasanız
otuz altı tane çıkarmıştım ben. otuz altı çeşit tedavi çıkarmıştım.
bir boyun fıtığı hastasına ne uyguluyorsunuz bel fıtığına?
Yani temel unsur, temel unsur olarak şey yapayım. Yani otuz altısını saymak yerine temel olarak sayayım. Bir, öne, önemli şeyler manuel terapi tek başına yetmiyor. Bunu belirteyim. İki, biz de eskiden manuel terapiyle hep zorluyorduk. Bakıyordum bir kısım hastalar iyileşmiyor. O zaman kombinasyona zorluyorum.
Hı hı.
Yani ikinci tedavi, üçüncü tedaviyi de katalım. Dördü, beşi, yediyi. Şu an bel ve boyunda yaptığımız tedavi sayısı mutlaka her seansta altı ile sekiz arasında, on arasında değişiyor. Tek seansta yapıyoruz bunu. Yoksa manuel terapi, osteopati, kayropraktik terapi, işte kuru iğnelemesi, proloterapisi, nöroproloterapisi, P I T tedavisi, nöral terapisi, kupa tedavisi, işte bundan sonra kök hücre, egzozomlar çıktı şimdi, onları da kullanıyoruz, katıyoruz tedavinin içine. Belde boyunda radyofrekans, lazer veya disk içi ozonlar yapabiliriz. Bunlara da hangisini hangi hastaya en ucuz yöntem olarak yapalım? Bunu düşünmeli bir hekim aslında. Sadece radyofrekansı öğrenip de disk içine radyofrekans yapın. Başarı şansı nedir? Hele elli yaşın üzerinde başarı şansı yüzde elliye yüzde altmışa düşüyor maalesef. Yapıyorsunuz. Siz beldeki siniri yakmaya yönelik tedaviler de var. Tam yakarsanız çok ciddi ağrısı da olabiliyor. Hastanın on beş gün ağrıdan kıvranabiliyor da. Siz tedavi etmek için yaptınız ama bunlar yan etki olarak karşımıza çıkan şeyler. Çünkü radyofrekansta siniri görmüyorsunuz. Siz belirli bir odaktan tahmini bir giriş yapıyoruz. Kireçlenmesi varsa giremiyorsunuz bile. Ama diskin çevresine işte ağrı kesicileri verip çıkıyorsunuz geri ama hasta maalesef maddi kayba da uğramış oluyor. Veriyor, yarar görmüyor. Onun için hastanın arkasında durmalı.